Atasözümüz bir kimsenin iki büyük işi aynı anda yapmanın zorluğundan bahsetse de biz kelimelerin gerçek anlamlarına odaklanıp iki karpuzun neden bir koltuğa sığmayacağına bir açıklık getireceğiz. Gelin hep beraber atasözümüzün neden böyle söylendiğine bir bakalım.
Koltuk deyince aklımıza genellikle yorgunluğumuzu atmak için üzerine oturup dinlendiğimiz, kollarımızı kolluklara koyarak rahatladığımız o eşya gelir. Böyle düşününce iki karpuz genişçe bir koltuğa rahatça sığar. Neden böyle denmiş ki diye düşünebiliriz. Ama o koltuk bizim aklımıza ilk gelen koltuk değil. Değil ama birbiriyle bağlantılı.
Eski Türkçe'de koltuk, kol kelimesinin küçültme eki alarak kullanılan tık ekinin getirilmesiyle oluşturulmuş, kolumuzun iç kısımlarını ifade etmek için kullanılmıştır. Koltuk altı ve koltuk değneği de bu anlamda kullanılan kelimelerdir.
Günümüzde mobilya olarak kullandığımız koltuk da kollarımızın içini iki yana yaslayıp dinlendirdiğimiz yer anlamında kullanıldığından adını buradan alır.
Kollarımız aynı zamanda koruyup kollayan bir yerdir. O yüzden sarılmak, birilerinin kollarında olmak bize güven verir. Kollamak, korumak için de kullanılan bir kelimedir. Karayı korumak anlamına gelen karakol kelimesi de buradan gelir. Güvenliği sağlamak amacıyla dolaşmaya kol gezmek, dolaşan kişilere de kolluk kuvvetleri denilmesinin nedeni de budur.
Kol kelimesinden ilham alınarak türetilen bir diğer kelimemiz ise kulaç. Kelimenin aslı aslında kolaç. Yüzerken kollarımızı açarak yaptığımız bu harekete zamanla kulaç denilmiş. Kulaç eskiden bir ölçü birimi olarak da kullanılmış. Kolumuzu iki yana açtığımızda bir elimizin orta parmağının ucuyla diğer elimizin orta parmağının ucundaki mesafe bir kulaç sayılmış.
Başka bir kelimede, deyimde buluşuncaya dek dilimize ve kelimelerimize sahip çıkmak dileğiyle.